Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün burada sonlandırma oturumu için beraberiz. Ben ilk olarak önceki oturumumuzdan bahsetmek istiyorum. Hatırlatma yapayım sizlere. Önceki oturum bana eski erkek arkadaşınızla alakalı bazı şeylerin farkındalığına vardığınızı söylemiştiniz. Artık onun hesaplarına daha az baktığınızı söylemiştiniz. Onun hakkında bilgi verecek insanlarla daha az iletişime geçtiğinizi söylemiştiniz. Artık daha çok kendinize vakit ayırdığınızı söylemiştiniz. Arkadaşlarınıza, ailenize ve kendinize. Farklı hobiler bulduğunuzu, kafanızı meşgul ettiğinizi, okula birazcık daha yoğunlaştığınızı ve sosyal hayata birazcık daha ağırlık verdiğinizi söylemiştiniz.
Evet, yani bundan öncesine baktığımda gerçekten hani günümün çoğu saatini ben aslında hayatımda olmayan birine ayırıyormuşum. Ve bu benim hayatımın her alanını etkiliyormuş.
Evet. Peki geçen haftadan bu yana biraz neler yaptığınızı bana anlatır mısınız?
Geçen haftadan bu yana ne yaptım? Yani öncelikle biraz aslında kendi hayatımı düzene sokmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Hani çünkü hayatımdan giren veya çıkan olsa da benim hayatım. Bunun farkındayım. O yüzden hani kendime yeni uğraşlar bulmaya çalışıyorum. Daha çok kafamı meşgul etmeye çalışıyorum. Arkadaşlarımla daha çok vakit geçirmeye çalışıyorum. Çünkü yalnız kaldığımda düşüncelerim kafamda çok yoğunlaşıyor. Ve bu bana iyi gelmediğini düşünüyorum. Bu yüzden de daha çok kafamı meşgul eden şeylerle uğraşmaya çalışıyorum. İşte mesela yalnız kaldığımda bile ailemi arıyorum, annemi arıyorum, işte ablamı arıyorum veya işte babamı arıyorum. Sürekli onlarla bir sohbet içerisinde olmaya çalışıyorum. Yani çünkü arkadaşlarımla konuştuğumda da aslında sürekli onun konusu açılıyor. Ve ben onun konusu açılınca artık biraz rahatsız oluyorum galiba. Çünkü sürekli sürekli hani söylenilen şey hoşuma gitmiyor.
Hı hı.
Ve bitmiş bir şey. Aynı şeyleri sürekli, yani farklı bir şey de olmuyor aslında. Ama sürekli aynı şeyleri önüme koyduklarında bu yani beni durumu iyileştirmeye değil de daha çok kötüleştirmeye gidiyor diyebilirim.
Daha sonrasında ne yapıyorum? İşte tamamen kendimi meşgul etmeye çalışıyorum ve bu arada da fark ediyorum ki aslında biraz kendime de vakit ayırmam lazım diyorum.
Hı hı.
Ama kendime vakit ayırdığımda zihnimi sürekli bunlarla meşgul ediyorum. Yani benim için şu an sürekli bir şeyle uğraşmak daha mantıklıymış gibi geliyor. O yöne yöneliyorum.
Yani kendinizi daha çok meşgul ettiğiniz alanlarda bulunuyorsunuz.
Evet, yani sürekli bir meşguliyetim olsun da zihnim başka bir şeyle meşgul olsun ve ben hani geçmişi düşünmeyeyim.
Hı hı.
Hani geçmişten artık kurtulmam lazım. Yani bu farkındalıklarımı hayatıma uygulamaya çalışıyorum.
Çok güzel. Tamamen bir baştan sona bir genel özet yapalım istiyorum ben. İlk geldiğimiz zamanlarda oturumlarımız hakkında size bilgiler vermiştim. Sizden bazı davranışlar beklediğimi söylemiştim. Siz de benden bazı davranışları bekliyor olabilirsiniz diye konuşmuştuk. Sizin attığınız her adımda biz ilerleyebilmiştik. Şu an buradaki farkındalığı kazanmamız sizin sayenizde aslında siz kendinizi açtığınız için bu farkındalığı kazanabildiniz.
Evet, sizin etkinliklerinizin veya bana yapmak için önerdiğiniz şeylerin de çok etkisi oldu bu anlamda. Yani çünkü biraz daha duygularımı böyle bir yani sanki benim duygum değilmiş de başkasının duygusuymuş gibi görmeye, daha mantıklı düşünmeye evrildim.
Hı hı. Evet. Daha sonrasında siz güçlüğünüzden bahsetmiştiniz. Bu güçlüğünüz eski erkek arkadaşınıza olan düşünceleriniz, ona söyleyemedikleriniz, aslında çözmek isteyip çözemediğiniz sorunlar, işte iletişim kopukluklarınız, eski erkek arkadaşınızla yaşadığınız sorunlar, güçlükler. Bunları anlatmaya başladınız. Siz kendinizi açtıkça ilerledik. Daha sonrasında
Evet, hayatımın aslında her alanında beni meşgul ettiğini söylemiştim size bu güçlüklerimi aşarken. Ve yani sadece gün, saat açısından değil, direkt hayatımdaki düşüncelerimi, duygularımı etkilediğini de söylemiştim.
Hı hı. Daha sonrasında sizin de söylediğiniz gibi etkinlikler yaptık. Burada sanki karşınızda o varmış gibi kendi duygu ve düşüncelerinizi dile getirdiniz. Daha sonrasında <clears throat> Düşüncelerinizin farkındalığına vardığınızı ve artık düşüncelerinizi değiştirmeye yönelik davranışlarda bulunduğunuzu dile getirdiniz. Eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Yani şöyle bir baktığımda evet, farkındalık konusunda epey üstünde durduk. Çünkü yani benim geçmiş, hani aslında geçse de benim için daha yeniydi ve ben sürekli onu düşünüyordum. Sürekli onunla ilgilenmeye çalışıyordum. Sürekli kafamda döner mi acaba düşünceleri geçiriyordum. Aslında danışmalarımız ilerledikçe fark ettim ki hani dönmese de veya o hayatımda olmasa da hayatın ilerleyebileceğini gördüm.
Hı hı. Yani o olmadan da artık hayatınıza akışında devam edebiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki, sizin hayatınızda neler değişti? Bunları sormak istiyorum size.
Hayatımda neler değişti? Öncesine baktığımda yani gerçekten onunla çok zaman geçiriyorduk. Hem ailemin yanındayken hem de burada üniversitedeyken onunla çok vakit geçiriyordum. Ve sürekli bir şeylerimiz ortaktı. Artık yani hayatımda öyle biri olmadığı için ben o boşlukları doldurmaya başladım.
Hı hı.
Mesela danışmalarımızı yaparken bir ara Trabzon'a gelmiştim, hatırlıyorsanız ki.
Hı hı.
Orada mesela eğer Burak da orada olsaydı ben aileme daha az vakit harcayacaktım. Yani zamanı paylaştıracaktım ikisine de. Ama o hayatımda olmadığı için aileme daha fazla zaman geçirmeye, onlarla daha fazla hani onlarla daha fazla etkinlik yapmaya falan başladım. Daha sonrasında üniversitedeyken baktığımda da hafta sonlarımı Burak'la geçiriyordum ve o gittikten sonra arkadaşlarımla daha fazla hani bir şeyler planlamaya, bunu yaparız, işte şehir dışı gezileri olsun veya burada gidip bir kafeye oturmak olsun. Yani hayatımın aslında normal seyrinde ilerlediğini fark ettim.
Hı hı.
Ve Ve değişen aslında birçok şey oldu yani. Sadece bir şeyle sınırlayamam çünkü az önce de dediğim gibi çok vakit geçiriyorduk onunla birlikteyken.
Hı hı.
Ve o boşluklar doldukça aslında hayatım yani farklı bir hayat olmaya başladı.
Hı hı. Peki, burada konuştuğumuz şeyleri hayatınıza aktarma konusunda neler söylemek istersiniz?
Burada konuştuğumuz şeyleri ben aslında baya baya hayatıma aktardığımı düşünüyorum. Çünkü mesela burada gelip sizinle konuştuğumda kendi düşüncelerimi fark ettim hep.
Hı hı.
Hani normalde konuşmasam, hani bu düşünceler sadece benim bünyemde kalsa ben bunların ne kadar farkında olurum bilmiyorum. Ama farkında oldukça bir şeylerin artık değişmesi gerektiğinin de kararını aldım. Ve sürekli adım adım ilerlettim kendimi. Mesela o işte ailemle daha çok vakit geçiriyorum, işte arkadaşlarıma daha çok vakit ayırıyorum demem gibi. Mesela daha neden örnek verebilirim? Yani hayatım gerçi şu an sadece ailem ve arkadaşlarımdan ibaret. İşte bir de okul hayatım falan. Okul hayatımda değişen pek bir şey olmadı aslında. O normal aynı seyrinde ilerliyor. Ama arkadaş ve aile çevreme baktığımda, hani Burak'tan düşünce olarak uzaklaşmaya başladığımda hayatım normal seyrine dönmeye başladı diyebilirim.
Peki, amacınıza ulaşma noktasında kendinizi nerede hissediyorsunuz?
Amacıma ulaşma konusunda nerede hissediyorum?
Yani burada bir amaç belirlemiştik.
Evet, belirlediğimiz amaçlara %80 oranında ulaştım diyebilirim, bir yüzdelik açısından söylemek gerekirse.
Hı hı. Peki kalan %20'lik için ne yapabilirsiniz?
Kalan %20'lik için ben aslında hep hani şey diyordum bu danışmaya başlamadan önce. Zaman, zaman iyi gelecek. İşte zaman geçtikçe düzelir falan. Ama aslında zaman geçtikçe düzelir derken ben kendi içimde bir şeyleri değiştirmeye müsait değildim. Yani kendimi değişime açmamıştım aslında. Daha sonrasında o amaçlarımı gördüğümde, hani sizinle birlikte burada konuştuğumda, o amaçları somut olarak gördüğümde gerçekten şunu fark ettim. Hani bunları ben yapmak istiyorum ve yapmak için artık benim adım atmam lazım.
Hı hı.
Hayatımdan çıkan biri için ben günlerimi, saatlerimi, işte gece uykularımı veya mesela uyuyamadığım sabahlar okulu, yani bunları etkilemek saçmaydı aslında. Yani şu an bana saçma geliyor mesela.
Bunlar için, o %20'lik kısım için bu sizinle bazen etkinlikler yapmıştık. Yani onları uygulamaya devam ederim diye düşünüyorum ben. Bir danışma içinde de olmasam, mesela sizinle bitse de ben kendi duygu ve düşüncelerimi görmek için o, hani, karşımda o varmışçasına veya kendim varmışçasına veya kendi bir duygum varmışçasına konuşabildiğimde, zaman geçmesinden bahsettim. Hani, bu tamamen evet, yani asla tamamen kurtarmayacak ama bunun da biraz etkisinin olduğunu düşünüyorum. Yani öyle ilerlemeyi düşünüyorum.
Peki, eğer isterseniz biz bir ay sonra bir görüşme ayarlayabiliriz. Bu kalan %20'lik amacınıza ulaşıp ulaşmadığınızı veya danışma sürecinde ne kadar hani yol kat ettiğinizi kendi gözlerinizle görmeniz için bir ay sonrasında tekrar bir görüşme yapabiliriz eğer isterseniz. Bu görüşmeyi yapmak isterseniz de bana ulaşmanız yeterli.
Çok isterim aslında çünkü, hani, sizinle bir zaman geçirdik ve burada kendim açısından bayağı yol kat ettiğimi düşünüyorum. O yüzden de, hani, bir ay sonra acaba nerede olacağım, işte, hayatımda bunları ne kadar uygulayabileceğim? Evet, uyguluyorum ama bunlara devam edebilecek miyim? Bunu görmek ben de çok isterim gerçekten.
Peki, ben sizinle tanıştığım için çok mutluyum ve sizinle bu kadar yol kat ettiğimiz için de çok mutluyum. Kendinizde bir farkındalık yaratabildiğimiz için de çok mutluyum. Sizi tanıdığım için teşekkür ederim.
Asıl ben sizi tanıdığım için çok teşekkür ederim.
Bir ay sonra görüşmek üzere o zaman.